Come, on, come on.

Hãy cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không có, không có,

Asta solo solo. dar Astı solol solol Darastan şuba, bay din şubha, şubha, din din <speaking> Şuba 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 Dün. ହେଲେ ବାର ଟା ଦିଦି Şuva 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 odin. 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 Şuva odin. Şüküsler odin. Şuva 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 sabah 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 gün şuva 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 gün çolo şuva şuva gün şuva şuva Sholo sholo Hare Krishna Shubha Krishna Shubha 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 din Shubha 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 din Hadi doğu, doğu, doğu. Şubat, şubat, şubat. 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 Şubat, şubat, şubat.

شوش <laughs> شوش <laughs> <laughs> <laughs>

Şuba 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 din. Şuba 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 din. Şuba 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 din. Şuba şuba din. Şuba şuba değil. İkişler, şuba din. Şubatın, şubat şubat Şubat

শুভ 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 দিন শ্রী কৃষ্ণ জন্মদিন শুভ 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 জন্মদিন

शुभ दिन नंदलाल Di

哎，小弟，没事。s 那这个，对，对，这个太贵。 कन्या हरे कृष्ण